Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir kostüm videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videodaki konumuz Kindred olacak arkadaşlar. Kindred'ın yeni kostümüyle oynayacağız. Kuçu ile Kuzu'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Kostümün adı çok çok tatlı bir kostüm, çok güzel bir kostüm. Bakalım oyun içerisinde nasıl gözüküyor, ne gibi şeyler bizi bekliyor <laughs> deneyip göreceğiz açıkçası. Kırmızı çarpı eşyası başlangıcı yapabiliriz. Bununla birlikte hızlıca ilerleyelim. Aslında yeşil çarpı eşyası hiç fena olmazdı. Oyun içindeki görüntüsü güzel. 1 Nisan temasına özel bir şekilde hazırlanmış kostümler diye biliyorum. Yanlış olmasın. Herkes pet temalı, kedi köpek temalı <laughs> kostümlerden oluşturmuşlar. Bu arada herhangi bir renk paketi kullanmadım. Renk paketiyle de çok güzel görselleri var. Gerçekten çok güzel. Hepsi birbirinden tatlı. Ama standart haliyle oynayayım dedim. <laughs> Kindred'ın gözleri kırmızı falan bir enteresan. <laughs> Kurdun dönüşü zaten ayrı komik. Onu da çok güzel bir köpek yapmışlar. Tatlı gözüküyor. Bakalım nasıl olacak bizim için oyunda görüntüsü. Bizim bot lane buraya yardıma gelirse çok tatlı olur. Şöyle W'muza başlayalım. PB sunucusundayım arkadaşlar. 150 pingle birlikte oynuyoruz. Hata yaparsak affola. Burada amacım sizlere kostümü gösterebilmek. Bakın geçen oynadığımız kostüme bir bakın. Bir de şimdi oynadığımız kostüme bakın. Yani hani görsel anlamda fiyat performansı da ben bu kostümü tercih ederim. Tamam, tema olarak herkese hoş gelmeyebilir. Hani ciddi bir teması olmayabilir ama baktığınızda hani verilen emek, verilen değer, verilen görsel karşılığı bence bu olmalı. Verdiğiniz RP'nin karşılığı. O yüzden ben açıkçası bu kostümleri daha çok beğeniyorum. Şunu çarpımızı atalım. Bu arkadaşı hızlı bir şekilde kesersek. Rakip ormancı direkt üst koridora mı gitti ya? Hiçbir şey yapmadan adam direkt üst koridora haldır huldur koşmuş. Üzerine mavi güçlendirmesi var mı? Yok. Tamamdır. O bizim Blue'ya gidecek. Buraya totem geldi. Bu Udyr'la karşılaşırsak diye onu işaretleyelim. Bu sayede geçtiğimi biliyorlar. Ah.
Taze kara düşen tüylerin sesi.
Buraya yardım yok mu? Ama buraya gelmezseniz olmaz ki. Bizim bot lane niye adamı boş bıraktı? Adam bizim jungle'a kadar devam etti. Neyse, sağlık olsun. En azından burada bir skor dahi çıkartsalar bizim için kafiydi diyecektim. Çıkartamadılar. Bu adamın çift spell'i yok. İşin kötü yanı Udyr bizim jungle'ı rahat bir şekilde döndü. Miss Fortune şuraya tam zamanında totem attı. Ve bot lane'de takip edemedi. Haliyle kayıp bizim çok büyük zararımız oldu. Şimdi buradaki kamplar duruyor mu bakalım. Yüksek ihtimalle durmuyordur. Ki tahmin ettiğim üzere. Ama Udyr yüksek ihtimalle bunu bıraktı. Bunu bıraktığı için rahat bir şekilde gidip bunu alabiliriz diye düşünüyorum. En azından yükümüz olsun. Tabi duruyorsa.
Ha, onu da şimdi aldı. <laughs> Hayattaki şansım. Gerçekten tatsız bir zamanlama. Tıra'ya gidip denesek belki bir şeyler çıkartırız. Oo, herkesin totemi var arkadaş. Zor bu iş. İnsanlar çok dikkatli oynuyorlar. Bol bol totemle oynuyorlar yani. <clears throat> Hiçbir yerden ekmek çıkartamıyoruz. Aşırı geri düştüm ya. Aşırı derecede geri düştüm. Yani benim en azından şu yükü alamasam bile rakip ormanı temizlemem gerekiyordu. Udyr'e bir şekilde darbe vurmamız gerekiyordu ama üzdü. Bak, Miss Fortune'ın sadece bir totemi. Sadece şuraya attığı bir totem bizim hayatımızı nasıl etkiledi? Bakalım yük elde edebileceğiz mi bu oyun? Bak bir de öldüler ya. Üzücü. Alt nehirde yükümüz çıktı ama alma ihtimali zayıf duruyor. İyi var, en azından bu yükü elimizin altına getirdi adam.
Keçi
Çarpımızda olduğu için rahat bir şekilde almış olduk. Şimdi şurayı bir deneyeceğim. Geldim buna. Niye hasar yemedi ya adam? Hiç damage yemedi yani. Bildiğin sıfır damage.
hayatı yaşamıyor demektir.
Udyr karşımıza çıkmasın da. Şu an deneyebildiğim yerlerden hiçbir ekmek yiyemedim. Üzerine bir de skor verdik. Durumlar kötü ilerliyor benim adıma. En azından Udyr'dan şeyi aldık da yükümüz de tam adamın gittiği rotasyonda çıkıyor ya bir de. Tekrardan base atsam mı? Ama çok fazla base atmış olacağız peş peşe. Birazcık dişimizi sıkalım. Şuradan bir adet erik yiyelim. Rakip ormanı bir aydınlatalım. Bunları ne almış, bunları ne almış. Her yer tertemiz. Bir de şunu kıralım ki en azından alt koridora gidecek olursa o kadar rahat bir şekilde gidemesin. Ya isteğim şu ki orta koridordan bir şeyler çıkartalım.
Haklısın sevgilim.
Güzel bir skor bir skordur. Adam bir de sıçra attı orası için.
Ölmenin öyle çok yolu var ki.
Umarım bunu alırız. Güzel.
Hayat
İyi, yükümüzü alabildik arkadaşlar en azından. Bu açıdan düşünelim, pozitif düşünelim. 3 yük olmayı başardım. Daha kötü durumda da olabilirdik. Canım bir tık daha fazla olsaydı bot lane'e baskına mutlaka giderdim. Orayı da bir denerdik. Şimdi Kraken'le değil de Gale Force'la birlikte oynayabiliriz. Hem rakibimizden uzaklaşmamız adına çok fazla işimize yarar. Nefes alabilmemiz için çok büyük artısı olur bize. Bir de alt ormanı dönelim bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor görelim net bir şekilde. Udyr görünürde 4 level ama yüksek ihtimalle 5 olmuştur. Biz onun bir orman kampını keserken yüksek ihtimalle o üst ormanını döndü. Bir de bot lane'e mutlaka baskına gitmem lazım. Bu arada çok güzel efektleri kostümün. Ben bayıldım açıkçası. Ultisi nasıl gözüküyor onu da çok merak ediyorum. Görünürde adamın totemi yok ama yüksek ihtimalle buralarda vision falan vardı. Adam geri çıktı. Ha, gidelim şimdi. Gelin gelin gelin.
gitmeye gönlü olmayanlar.
Güzel. Bir de buna gidelim. Bizim bot lane gelebilirdi buraya ya. Niye gelmediler? Süper. Onu da alsın bizimkiler. Harika. Şimdi hemen şuradan şeye ilerleyeceğim. Adamın kuşlarına bakacağım. Duruyorsa bu kuşları almamız gerekiyor çünkü. Azıcık daha geride açalım. Adam göremesin.
Tüm hikayelerin ortak yanı nedir ki?
Sylas çok hata yapıyorken cezalandırılması lazım. Güzel. Kuşları da aldık. 3-1 olduk. Bizim için durumlar harika.
Yaşam nihayet değil.
Şu adamı bir keselim. Bir de bu adamı da kesebilirsek daha da tatlı olur. İşte bu kadar. Shutdown altında geldi cebimize. Güzel bir şekilde comeback attık diyebiliriz arkadaşlar. Resetlenelim bakalım. Daha sonrasında gelip ejderhaya bakmayı planlıyorum. Ejderi alabilirsek bizim için daha da tatlı olur. Oh, bizimkilerden biri totem atmış Allah'tan. Vallahi korktum o pozisyonda başkası attı diye. Hemen şu arkadaşı aldım. Tekrardan üzerime pink ward alacağım. Bir tane alsak kafi. Rüzgarın hiddeti geldi elimizin altına. Yani gönül isterdi ki Kraken alalım ama bu oyunda kaçmamız gereken yetenekler var. Onlardan bir şekilde kurtulmamız gerekiyor. Sylas'ın bu zayıflığından faydalanmaya çalışıyorum. Çünkü en bariz hatayı yapan rakip de her zaman Sylas. Ve karşında onu durdurabilecek çok güzel de bir kontrol büyücümüz olduğu için ekmeğimizi yiyoruz.
Yolu var ki.
Bu arada sizler ne düşünüyorsunuz kostüm hakkında? Ben açıkçası çok beğendim. Hatta fazlasıyla beğendim. Çok güzel. Şimdi burada rahat rahat gidip ejderi alabilirim diye tahmin ediyorum. Bu sayede kimse gelmezse. Ya da şöyle bot lane'e bakalım ya. Dur. Bot lane'e bakalım.
Hazır mısın sevgili kuş? Yaşadığım her şey
AP kasarsan öyle hasarın da yetmez. Bir yük daha kazanmış olduk. 6 yük olduk sevgili dostlar. Hemen gideceğim. Kayacılarımı alacağım. Güçlenmeye devam. Sonrasında bir Darius'a yardım etmemiz lazım. Darius bayağı geride gözüküyor. Onu da kurtarabilirsek çok güzel olur. Bizimkiler ölecekler mi ya? Kötü bir zamanda geldi Udyr oraya. Neyse sağlık olsun. Base atalım bakalım. Adamın kayıcılarına koşabilirsek çok çok tatlı olur. Koşamazsak da sağlık olsun. Ya yüksek ihtimalle yetişemeyiz. Udyr oraya koşar diye düşünüyorum. Hani boş bırakmaz o kampı. Veya en kötü gider Tıra'ya görüş attırır veya Tıra'ya kestirir. Ve biz oraya gittiğimizde de karşında ejderi alabilirler. Yani birazcık risk alacağız ama bu riskin karşılığını alırsak da bizim için ne ala. Ya da yükten vazgeçeceğiz. Üst ormanı dönüp direkt ejderhaya koşacağız. İkisinden biri. Oh paşama bak, paşama bak, burada adam.
güzellik geçici. Zaten bu yüzden güzel ya.
Bizim bot lane görür mü ki ben onu?
Çok iyi. Bota tekrar koşacağım gibi duruyor. Bu adamlar çok ilerideler. Yetişemem ki. Birazcık daha yaklaşsa rüzgarın hiddetini kullanırdık.
Huzurla git.
Şu arkadaşı alıp Silas'a bir bakabiliriz.
Büyük konuşma konu.
Hayır, gitme buradan. Çok hızlı uzaklaştı ya. Rakip çok hızlı gerçekten. Hani burada farklı bir şeyle de oynanılırmış. Eşya ile birlikte de oynanılırmış. Ben hemen gideceğim burada bu ejderi alacağım bu arada. Bekletemem artık daha fazla. Çok bile bekledik bu ejderi. 6-200 zaten gayet kafi. Ama çarpımı atmaya gerek yok. Rakip jungle'a bir bakacağım. En azından şu açıdan düşünüyorum. Bir yük aldık. Hiç yoktan iyidir. R'ye basamadım. R'ye basamadım. R'ye basabilmiş olsam sorun olmayacak belki de. Ama adam da çok güçlü ya. Bayağı iyi durumda yani. Hiç mücadele etmeye çalışmamalıydım o adamla. Benim hatam oldu bir tık. Şimdi burada bombardımana da gidebiliriz. Tahsillere de gidebiliriz. Ebedi bir tık bekleyebilir. Ya da direkt ebediyi rushlayabilir. Çok fazla AD'ye ulaşabiliriz. İkisi de bizim için mantıklı. Ama sanki tahsilleri almak daha da mantıklı geliyor bana. Bununla yolumuzu görmeye çalışalım.
Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde.
7200 ya illaki açılacağız. Yani 10 yük olduktan sonra zaten bizim için dava kapanıyor. Karşıda en güçlü rakip sadece try. Etli metli bir şekilde durdurulur.
Hayatın sarılmak, ölümü kabullenmek.
Silas'ın üzerinde yine pasifimiz çıkmış.
Bir şey nefes alıyorsa
Hiç sıçra atmaya da gerek yokmuş açıkçası. Kesebiliyormuşuz yani. Damage'imiz o adamı kesmeye yetiyormuş. Şimdi yükler çıktı. Rakip bot lane'i göreceğim. Rakip bot lane'i gördükten sonra onlar üzerinde kullanacağım. Onlardan da yük istiyorum.
gerçek bir
Neredeler acaba? Rakip bot lane komple gözükmüyor ya. AFK kalmış olabilirler bu arada gerçekten. Ama kalmasınlar. Yük lazım bize. Burayı da bizim jungle dönüyor ya. Ben şu silahı işaretleyeyim de.
Seni sevgili
Yük mü vardı orada yoksa? Aa vallahi yük varmış ha. Tam zamanında şansımıza bak. Şu silahı kessek efsane olmaz mı?
Güzel kardeşim
<laughs> Karşılıklı çift Kindred ultisi kullandık. Çok hoş gözüktü de. Bu arada ultisi karakterin gayet güzel duruyor. Beğendim. Çok beğendim hatta. Yani gerçekten paranın hakkını verebilecek bir kostüm olduğunu söyleyebilirim bu kostüm için.
Yüreğimin dokunduğu
Net söyleyebilirim yani. Alabilirsiniz. Çok eğlenceli bir kostüm. Nidalee kostümünü de merak ediyordum. Nidalee'yi mi oynasam, Kindred'ı mı oynasam dedim. Baktım Nidalee'yi videosunu çekeli çok fazla bir zaman olmamış. Dedim en azından Kindred'ı çekeyim hem de kostümünü görmüş ol. <laughs> Base atışı çok iyi. Şimdi tahsillerimiz de bitti. Önemli bir parça geldi elimizin altına. Bir import alamadık. Alalım mı? Böyle de yolumuza devam edelim. Şimdi tekrardan ejder gelecek. Ejder'e doğru odaklanmaya çalışacağım. Bir Turay'dan bir shutdown aldılar. Zaten kayacıları aldık diyene kadar altta çıkar. Udyr'ı tekrardan işaretleyelim. Ejder pitine gelecek olursa onu deneriz. Rakip bot lane zaten yok. Boşuna işaretlemenin anlamı yok. AFK kaldılar galiba.
Güçlüsü de zayıfı da
Udyr da mı AFK kaldı? Nerede bu adam? Kimi işaretlediysek gitti ya. Ejderimi alayım da. Kesinlikle kurtun görünüşünü çok beğendim. Kindred'ın kafasındaki çok garip duruyor. Yani illa gözlerini göstermemek adına siyah bir tema kullanmış olmaları, üzerine böyle pembeyle renklendirmiş olmaları birazcık tuhaf. Ama pasifimizin görüntüsü falan çok güzel. <laughs> Eğlenceli bir kostüm olmuş bence. <laughs> Bir tek Try açık kalmış. Diğer herkes AFK rakipte. Hadi gidelim biz de bitirelim. Maçı çok fazla uzatmanın anlamı yok galiba.
Ölmenin öyle çok yolu var.
AFK iken daha fazla yük kazanamayacağız zaten. 10 yük olduk. Kafi. Temiz. Yani güzel çevirdim bu arada. Çok kötü durumdaydım. Gerçekten karakter çok geri düşmüştü. İyi toparladık. Minyonlar gelsin de. Aa, Sylas buradaymış. Alamet çıkardı bir de aradan ya. <laughs> Sen ne ara gittin de bu alameti aldın? GG. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Yeni kostümüyle Kindred da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Sizler de yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Bu kostüm sizce nasıl olmuş? Daha doğrusu bu kostüm serisi nasıl olmuş? Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.